Önce şunu söyleyeyim. Irkı, rengi, cinsi, mezhebi ne olursa olsun yaşasın hakların kardeşliği. Ha, Çanakkale Savaşı'nda bir Kürt onbaşı bir tane İngiliz yarbayını rehin alıyor. Benim diyor evim şu dağın arkasında, senin evin nerede? Kürt onbaşıya diyor ki ben diyor rütbeme göre konuşurum. İngiliz yarbay. Bunu tutuyorlar, Mustafa Kemal'in yanına getiriyorlar. Suçun ne? Deyince diyor böyle böyle. Yarbay yarbay diyor. Bana bak, sen adam gibi adam olsaydın benim onbaşıma doğru cevap verirdin. Onbaşımın evi bu dağın arkasında. Beyaz tenlisiniz, siyah tenlisiniz. Hepiniz bir olmuşsunuz. Bizim üzerimize çökmüşüz. Biz vatan derdindeyiz. Siz ne derdindesiniz? Ben oyumu gelince Çanakkale'de, Dumlupınar'da, Sakarya'da, İnönü'de Kurtuluş Savaşı veren partiye vereceğim. Hazıra gelip de, hazıra gelip de ben şimdi şu Kızılay'a vermeye korkuyorum. Konserve kutusunu sattı, konserve kutusunu. Kızılay, sen, ben ortaokul mezunuyum. Sana bir soru soracağım. Kızılay hangi tarihte kurulmuştur? bin sekiz yüz altmış dörtte. üç yüz dört yüz senelik mazisi var bunun. Çadır satarsan, konserve kutusunu satarsan. Biz okula giderken şuralarımıza Kızılay ablemi yapıştırırdık. Kızılay da ırka, renge, cinse, mezhebe bakmaz. Koşar. Ya orayı ticarethaneye çevirdi. Bu Kızılay, Halkbank Erzurum'da bin dokuz yüz yirmi dört depreminde Mustafa Kemal dolanırken bir ihtiyarı görüyor. İhtiyarı görünce diyor ki ihtiyara, baba bir sıkıntın bir derdin var mı? Diyor ki iki çocuğum vardı, vatan uğruna şehit verdim. Dadaş diyor bunu. Bak şehit verdim diyor. Vatan sağ olsun. Bir şey isteğin var mı? İsteğim yok diyor. Mustafa Kemal böyle gidiyor. Geri gelirken geri dönüyor. İhtiyara selam veriyor. Oradan parmağını kaldırıyor. Gidin Halkbank'ı kurun. Halkbank Erzurum'da bin dokuz yüz yirmi dörtte yıkıntıların arasında kurulmuştu. Şimdi kimin elinde? Ayakkabı kutularında, konserve kutularında. Ya arkadaş Halkbank'ın çelik kasası mı yok? Getirdin ayakkabı kutularına dolarları, euroları doldu. Bak sen bu sayede başın açık geziyorsan ne güzel rujlu, bakımlı, çirkin erkek de yoktur, çirkin kadın yoktur. Bakımsız vardır. Mustafa Kemal'in sayesindedir. Avrupa size seçme ve seçilme hakkı vermeden Mustafa Kemal verdi. Bunu eleştirmeye kimsenin hakkı yoktur, haddi de yoktur. Ha, Kürt de bizim, ben Karadenizliyim, Çerkez de bizim, Alevi de bizim, Sünni de bizim. Ya bizim derdimiz ne kardeşim? Bizim derdimiz güzel bir vatanı sevmek. Cebime şimdi şunlar için ben emekliyim bak. on beş senelik emekliyim, cebimde altmış lira para var biliyor musun? İyi, benim durumum iyi. Allah'a çok şükür. Çocuklar çalışıyor. Ben Tayyip'in sayesinde Tay Tayyip'e teşekkür ediyorum. Neden teşekkür ediyorum dersen bir kayruğu vardır, bir de bela vardır. Gayru dünyanın kuruluşudur. Bela da sonudur. Onun sayesinde dinsiz olduk. Demeyin değil, bu bir gerçek. Ya kitap okuyan adam, Kur'an okuyan adam Allah için konuşur. Peygamber Efendimiz diyor ki ennâti ve lâsi felâtîne innâ. İsa'ya, Davud'a, Musa'ya diyor ki kimsenin yaşam hakkına karışma yetkiniz yok. Ben bu yetkiyi de sizin hiçbirinize vermedim. Melekler sayesinde gönderiyor. Allah'ın birliğine inanıyorum. Kur'an'a inanıyorum. O Kur'an'ı dört dörtlük uygulasınlar. Bir tane çocuk aç yatağa girmez. Girer mi? Peygamber Efendimiz gelmeden önce kız çocuklarını diri diri mazara gömüyorlar. Gömüyorlar mıydı? Köle alıp köle sat. İnsan alıp satılır mı ya? Ben Kökler filmini seyrettim. Köle İzora filmini seyrettim. Ben altmış dört yaşındayım. Ortaokul mezunuyum ama Mustafa Kemal'in hangi yemeği sevdiğini söylesem bilmezsin. Kuru fasulye karnıyarık. En lüks yemeği. Bu Ejder meyvesi, manda yoğurdu. Ben manda yoğurdu hiç görmedim ben. Vurma, çeşit çeşit kahvaltıya bak ya. Bir anne, bir anne bir çocuğuna geçen günah orada bir tane muz almadı. Kadının omuzuna vurdum yavrum, yanlış anlama. Ben sana şuradan iki kilo muz alsam çocuğa versem aldım verdim. Geçen günah burada oturuyorum. Oturuyorum ha, burada oturuyorum. Üç tane liseli yavrum. Benim de kızım var. Üç tane. Hamburger midir nedir ben ondan hiç yemedim. Doğruyu söyleyeyim. O cebinden çıkarttığı çocukları sırtlarında çanta var. Okul, o öğrenci oldukları belli. Bir hamburger ye. Korkumdan alın da şu yüz lirayı yavrum gidin hamburger yemeye diyemedim. Neden? Sen kimsin diyecek. Ya tacizci olacağım. Ortamı bu, bu seviyeye getirdi. İçim yanıyor benim, içim. Çocuğu depremden çıkarken ne diyor? Babam yanımda diyor. Babam nerede diyor. Aha yavru aha böyle böyle. Ağladım ağladım. Yemedim, kaşığı attım bıraktım sofrada. Böyle bir dünya var mı ya? Ha, bu A partisi olur, B partisi olur, insanlara eşit bir şekilde. Ben hiçbirine hakaret etmiyorum. Yunus ne diyor? Yunus elini kır, kafanı kır, gözünü kır, gönülleri kırma. Gönül kırılmaz. Kırma gönül şişesini demiş, yapan bulunmaz bulunmaz. Yıkma Mevla binasını, saran bulunmaz bulunmaz. Bak.
Ben söyleyeyim size, başkasının acısını yaşarsan canlı, başka insanın acısını paylaşabilirsen insansın demektir.
Evet.
Siz insansınız bence. Teşekkür ediyorum.
Ya işte şimdi şöyle bir gerçek var yavrum. Ben Kürt'e de kızmıyorum. Ben Kürt de değilim bak. Karadenizliyim. Ya Kürt'e terörist diyor. Alevi'ye dinsiz diyor. Bu ne ya? Ben İsmet Paşa'nın Cumhurbaşkanlığını yaptığını iyi hatırlıyorum. İyi. İlkokula gidiyordum İsmet Paşa'nın. Ya ben böyle bir şey görmedim ya. Ver arkadaşa konuşsun ya.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Ha.
Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık.
Yayınlarsa yayınlan. Yayınlanmazsa yine sorun hiç yok. Hiç yok. Hiç yok.